Bu hafta düşüncelerinizin hızı ve etkileşim isteğiniz artıyor. Konuşmak, yazmak, paylaşmak, fikir alışverişi yapmak sizin için hem besleyici hem de iyileştirici olabilir. Ancak bu yoğunluk içinde hangi düşüncenin size ait olduğunu, hangisinin sadece gürültüden ibaret olduğunu ayırt etmek önemli. Geçmişten gelen bir fikir, eski bir iletişim süreci veya yarım kalmış bir konuşma yeniden gündeme gelebilir. Güneşin Aslan burcunda ilerlemesiyle birlikte zihinsel enerjiniz artıyor. Bu etki, sizi daha görünür kılarken sözlerinizin etkisini de artırabilir. Sosyal çevrenizde bağ kurmak, içerik üretmek ya da bilgi paylaşmak için güçlü bir dönem olabilir. Ancak Merkür Retrosu'nun devam ettiğini unutmayın, yanılgılara, eksik ifadelere ve yanlış anlaşılmalara açık bir haftadasınız. Özellikle kısa yolculuklar, yazışmalar, belgeler ve dijital içeriklerle ilgili dikkatli olmanızda fayda var. 31 Temmuz'daki Merkür-Güneş kavuşumu zihinsel açıdan aydınlatıcı bir an olabilir. Bir konuda kararsız kaldıysanız, iç sesinizin ne söylediğini daha net duyabilirsiniz. Bu tarih civarında gelen fikirleri hemen uygulamak zorunda değilsiniz, ancak not almanız ve sonraki haftalarda değerlendirmek üzere saklamanız size fayda sağlayabilir. Venüs'ün Yengeç burcuna geçişiyle birlikte para konuları, alım-satım kararları ve maddi güvenlik ön planda olabilir. Bu süreçte harcamalarınız daha çok duygusal ihtiyaçlara dayalı olabilir, bütçe planlamanızı sağduyuyla yapmak önem taşıyor. Duygusal bağ kurduğunuz bir eşya, yer veya ilişki üzerinden güven arayışı içine girebilirsiniz. Ayın değişken geçişleriyle birlikte inişli çıkışlı bir duygu grafiği yaşayabilirsiniz, ancak merkezde kaldığınız sürece dağılmadan ilerleyebilirsiniz. Haftanın mesajı. Sözlerin gücünü içsel netliğinle birleştirdiğinde, hem kendini hem başkalarını dönüştürebilirsin. Dikkat edilmesi gerekenler. Hızlı konuşmalar veya aceleci mesajlar yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Netlik kazanmadan kesin kararlar verme.